Planlıyorsan vazgeçeceksin.
E sen böyle gökten zembille inmediğine göre kimsin, nesin, sıfatın ne merak
Leyla'nın hayatı bambaşka bir dönemece giriyor. otuz sekizinci bölümde, kalbiyle görevi arasında sıkışıp kalan bir kadın görüyoruz. Yalının yeni şefi olarak Leyla, gözlerin üzerinde olduğu bir pozisyona geliyor. Artık mutfak sadece yemek yapılan bir yer değil, mücadele, güç ve güvenin de sınandığı bir arena. Ama bu sadece mesleki bir savaş değil. Kalbi de sessizce yeni bir aşkla çarpıyor. Daha önce hiçbir şey hissetmediği biri, artık Leyla'nın tüm dengesini bozuyor. Yalının duvarları arasında dönen entrikalar, eski sırlar ve yeni aşklar, hepsi Leyla'yı büyük bir sınavın eşiğine getiriyor. Leyla bu yeni görevde kendini ispat edebilecek mi? Kalbiyle mantığı arasında doğru kararı verebilecek mi? Ve en önemlisi, bu kez adalet, kalpten mi çıkacak yoksa yasadan mı?